Esselamu Aleyküm. İmam Hatip Ortaokulu 8. sınıf Arapça dersi 93. sayfa 41. dinleme. İstemiye ilel ugniye ve a'itha sümme ektubha fi defterik. Şarkıyı dinle ve onu tekrar et. Sonra defterine onu yaz. Değerli öğrencilerim, önce şarkıyı baştan sona bir defa normal okuyacağım. İkinci okuyuşta inşallah kelime ve cümle anlam vereceğim. Et-taavun. Akbele racul yezra' şecera. Tenşur zillen tu'ti semera. Fete tıfl liyusaidehu قام الرجل إليه وشكره. وهنا رجل يبني دارا يعمل فيها ليلا نهارا ويعاونه بعض رجال ولها يبنون الأسفار. جعلوا فيها بركة ماء زرعوها أزهارا عطرة. Şimdi inşallah kelime ve cümle anlam vereceğim. Et-taavun, yardımlaşma. Akbele yöneldi. Racül bir adam. Yezra'u dikmek için. Şecera bir ağaç. Bir adam bir ağaç dikmek için yöneldi. Tenşuru yapıyor, yayıyor. Zillen gölge. Tuğti veriyor. Semara meyve.
Bir adam bir gölge yapan ve meyve veren ağaç dikmek için yöneldi. Fe'ete hemen geldi. Tıflun bir çocuk liyusaidahu ona yardım etmek için. Bir çocuk ona yardım etmek için geldi. Kâme er-racul. Kâme yaptı, gitti. Er-racul adam, ileyhi ona. Adam ona, çocuğa gitti. Ve şekerahu ve ona, çocuğa teşekkür etti. Adam ona gitti, yani çocuğa gitti ve ona teşekkür etti. Ve hune burada ise, burada raculun bir adam yebni yapıyor daran bir ev. Burada ise bir adam bir ev yapıyor. Ya'melu çalışıyor fihe orada leylen gece neharan gündüz. Burada ise bir adam bir ev yapıyor. Orada gece gündüz çalışıyor. Ve yuavinuhu ve ona yardım ediyor. Bazı rical adamlar. Ona bazı adamlar yardım ediyor. Ve lehe onun için, ev için yebnune yapıyorlar. El esver duvarlar yapıyorlar. Ve onun için, ev için duvarlar yapıyorlar. Calu yaptılar. Fihe orada birke me'in. Birke su birikintisi, küçük su birikintisi, me su. Ve orada küçük bir su göleti, su birikintisi yaptılar.
Yani orada küçük bir havuz yaptılar. Zera'u ekiyorlar. He orada. Ezheren çiçekler. Atira kokulu. Orada küçük bir su birikintisi havuz yaptılar. Ve orada kokulu, güzel kokulu çiçekler yetiştiriyorlar.